Ve geldik içerik türlerine alan ekleme konumuzun son dersine. Bu dersimizde ilk olarak kitap fiyatı girebileceğimiz ve içerisinde ondalık bir sayısal değerin yer alacağı alan ekleyeceğiz. İkinci olarak kitap kapak türünü seçebileceğimiz, daha önceden oluşturulmuş bir listeden seçim yapma imkanımızı sağlayan, veri girişi yaparken tabii, bir veri giriş alanı ekleyeceğiz. Bu alanı anlatırken liste görünümü, radyo düğme görünümü, yani tek bir seçimlik, yine onay kutuları dediğimiz checkbox şeklinde seçim yapma görünümünü bu bölümde anlatacağız. Ve en sonda kitap yazımı esnasında katkısı olan kişilerin girilebildiği düz bir metin alanı ekleyerek dersimizi tamamlayacağız. Yine yapı bölümüne giriyoruz. İçerik tipleri. Ve buradan çalışmamızı kitaplar içerik türü üzerinde yapmak için alanları yönete geliyorum. Alan ekle ile bir kitap fiyatı alanı ekleyeceğim. Sayısal bir değer olacak. Ondalık veri içerecek. Bu yüzden sayısal grubundan ondalık yazan kısmı seçiyorum. Burada bir liste şeklinde. Liste şeklinde şu. Biraz önce de bahsettim. Daha önceden girilmiş, kaydedilmiş listeden veri girerken seçme imkanı sunuyor. İçerisinde barındıracağı veriye göre, kesirli tam sayıya göre iki seçenek var. Burada da yine aynı şekilde ondalık ve tam sayı, bir de taşan sayı şeklinde bir seçenek var. Ondalık seçeneğiyle devam ediyoruz. Kitap fiyatı. Bu adımda kesinlik diye bir bölüm var. Burayı şu an için bahsetmiyorum. Bu veri tabanında girilen sayının tutacağı alanın belirlenmesi adına bizim için önemli olan şu kısım. Burada kitap fiyatı olacağı için virgülden sonraki basamak sayısı. Burası 2 olacak. Çünkü 99 kuruş olur. Yani 100 kuruş olmaz. 1 lira olur çünkü. En fazla 2 yazıyoruz. Girilecek fiyat adedi 1 seçiyorum ama hani bazı durumlarda indirimli fiyat vesaire gibi belki 2 de yazılabilir ama şu an 1 olarak devam ediyorum ben alan ayarlarını kaydet diyerek. Şu kısımdan yine bahsetmiyorum artık. En az dediğimiz girilecek minimum değer. Yani ücretsiz veya sıfır girebilmek için boş bırakmak gerekiyor. En fazla değeri için burada kitap fiyatı için yine maksimum değer girmeye gerek yok.
İstersek mesela hadi 100 TL'ye girelim. Deneme amaçlı. Bu şurada belki işe yarayabilir. Sayısal değer giriyoruz. Biz şu an kitap fiyatı olarak düşünüyoruz ama girilebilecek çok farklı veriler var. Mesela bir network'te bilgisayarla ilgili bir web sitesi oluşturuyorsunuz ya da ürün bilgisi giriyorsunuz. İşte IP değeri farz edin. 255'e kadar maksimum girilebiliyor. Ya da işte saat gireceksin. Tabi burada saat girilmez de saat alanı ayrı. 24'ün üzerinde giremezsiniz. 25 saat olmaz. Maksimum 24 girersiniz gibi. Buraya maksimum üst sınırı girersiniz. Bizim için burada güzel bir alan var. İki tane alan. Ön ek ve son ek. Şimdi Joomla veya WordPress'te çalışan arkadaşlar bilir. Bir fiyat alanı eklersiniz. Acaba önüne TL simgesine nasıl eklerim? Sonuna kısaltmasını standart nasıl eklerim? 9 takla atarsınız. Eklenti yüklersiniz falan filan. Şimdi burada Drupal'in kendi içerisinde kendiniz ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İlla TL simgesi değil. Herhangi bir kimya formülünden tutun işte kısaltmaya kadar ekleyebilirsiniz. Zaten altta da yazıyor dolar simgesi vesaire. Ya da altta işte son ek kilobit per second gibi ya da megahertz gibi, metrekare gibi kısaltmalar yazabilirsiniz. Biz şöyle yapalım. Şimdi kitap fiyatı olacağı için baş ön tarafına TL simgesi, sonuna da TL kısaltması olsun. Genelde ikisi kullanılmaz ama ben görmek için, göstermek için bunu yapıyorum. Varsayılan değer girmiyoruz. Ayarları kaydet diyerek bir sonraki aşamaya geliyoruz ve şu an eklendi kitap fiyatı alanı. Şimdi hepsini ekleyelim 3 alanı da. Sonra gösterimleri ve veri girişini toplu halde yapalım. Alan ekle. Bu sefer metin alanı olacak. Liste seçeceğim. Çünkü kitap kapak türü seçeceğiz. Evet, kitap kapak türü. Kaydet ve devam etle bir sonraki aşamaya geliyoruz. İşte şurada izin verilen değerler listesi. Arkadaşlar her bir değeri seçilecek bir satıra yazıyoruz. Mesela karton kapak. Ne olsun? Offset baskı var mı? Offset baskı olsun. Kabartma, selofon kutulu. Yani aklıma gelen bunlar şu an için. İzin verilen değer sayısı kaç tane aynı anda seçilebilecek arkadaşlar? Bir yaparsak, seçersek tek bir adet seçilebilecek. Buraya 3, 4 sınırsız derseniz 4'ü de seçilebilir. 2, 3 gibi. Detaya girmiyorum.
Ve devam ediyoruz. Varsayılan değer seçmeyelim. Seçen kişi ayarlasın. Ayarları kaydet diyerek bitiriyorum. Bir de yine metin olacak. Düz metin. Arkadaşlar sadece farz edin ismini yazıyorsunuz. Murat Yılmaz. O şekliyle hiçbir biçim uygulayamıyorsunuz. HTML etiketi uygulayamıyorsunuz. Bunun için düz metin uzun, daha geniş içerikler girmek için uzunluğu şu an ne kadar bilmiyorum. 256 karakter mi? Muhtemelen daha uzundur. Şuradaki 3 seçenek formatted dediği biçimlendirebildiğiniz, HTML etiketleri uygulayabildiğiniz, stil uygulayabildiğiniz şekli. Yani normal içerik giriş ekranındaki editör gibi. Şu ikisinde daha geniş bir alan sunuyor. Bir de bu long read summary dedi, hani özet şeklinde de gösterebiliyorsunuz bu alana girilen veri. Çok uzun bir alan giriliyorsa kitap özeti gibi falan vesaire denebilir, kullanılabilir. Şimdi biz düz metinle devam ediyoruz. Buraya katkısı olanlar diyelim. Kaydet ve devam etle devam ediyorum. 255 karakter. Sınırsız yapalım. Çünkü birden fazla olabilir. Belki 15 kişinin katkısı dokunmuştur. Burada anlatacağımız ekstra bir alan yok. Ve tamamlıyoruz, bitirdik. Şimdi burası kalsın. İçerik giriş ekranını açalım. Şurada mesela Volkan Aktaş'ın en son eklediğimiz kitabı olsun. C#. Kitabın yazarı, kitabın kategorisi, etiketler, kitap fiyatı, katkısı olanlar. Bakın kitap fiyatı geldi. Kapak türü liste şeklinde geldi. Ve katkısı olanlar. Şimdi burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir hatırlatma yapalım. Şu içerik alanlarına içerik girdikten sonra ve kaydettikten sonra şu ilk önce şurada bir kitap fiyat alanında bir değişiklik yapmayacağız. Burası sabit. Yapılacak bir ayar yok. Sadece şunun ikisinden birisini kaldırabiliriz. Ama şurada görünüm şekillerini değiştireceğiz. Yine şurada da bir görünüm ayarı yapmayacağız. Sadece veri gireceğiz. Veya ikinci, üçüncüyü girebiliriz. Bizim için şu kısım önemli. Size göstereceğim bu demin bahsettiğim radyo butonlar, işte onay kutuları, checkbox vesaire, bunları göstereceğiz. Çoklu liste falan. Öncelikle orayı açayım ben. Kapak türü nerede? Şurası. Düzenleye geliyorum.
Bakın alan ayarları kısmında bir açıklama var arkadaşlar. Şurada. Diyor ki bu alana veri girildiğinde ve kaydedildiğinde değişiklik yapamaz. Değiştirilemez diyor. Bakın veri oluşturulduktan sonra değiştirilemez. Dolayısıyla hani şurası sınırlı ya, bunu kaydedemeyeceğiz. O yüzden veri girip sadece şurada görüntülemeyi yapacağım ben. Şimdi ne anlatıyorsun diyebilirsiniz. Bakın şu an tek bir seçenek seçilebiliyor. İkincisi yok. Şurayı ben sınırsız yaparsam şu liste, şu ekranı bir yenileyelim. Liste bakın sabit hale geldi. Kontrol tuşu basılı iken şunu kaldırıyorum. Bakın iki tane, üç tane birden seçilebiliyor. Şimdi gelelim. Şurada form görünümünü yeni sayfada açıyorum. Şura bizim alanlar yönet penceremiz. Alanlar duruyor. Bakın form görünümünü açtım. Şimdi gelelim. Burada form görünümü ayarlarını yine tekrar edeyim arkadaşlar. Şu veri giriş formumuz var ya, sayfamız. Buranın düzenlemesiyle ilgili ayarları yaptığımız. Sadece şu an yaptığım ayarlar değil. Komple hepsini bu içerik türüyle ilgili hepsini ayarlayabiliyoruz. Ekleme, kaldırma, değiştirme vesaire vesaire. Bakın hepsi var burada. Body'den tutun, işte kitap evi, ana sayfaya yükseltilmiş, kimler yazmış vesaire. Bunu kısacık bahsetmiştik. Gerekirse ileride bir daha üzerinden geçeriz detaylı bir şekilde. Şimdi gelelim kitap türüyle ilgili. Bakın şurada şu arayüz kontrolü bölümünde şu seçim listesi değil de onay kutuları ve radyo düğmelerini seçer isek bakalım ne olacak. Kaydettim. Ekranı yeniliyorum. Kitap türü, kitap kapak türü arkadaşlar. Karton kapak. Bakın Drupal'in güzel tarafı bu işte. Bir içerik alanı ekliyorsunuz. Esnek bu alanı ekliyorsunuz. Dört takla attırıyorsunuz vesaire. İşte bu güzel. Bir özellikten hani bir Rus matruşkaları gibi bir yerden 5 tane şey çıkıyor. Evet. Peki radyo düğmesi şekline nasıl çevireceğiz? Çoklu seçim olduğu için hani biz birden fazla seçim yapabilelim, veri girelim seçtik. Bu şekilde onay kutusu çıktı. Eğer şayet şurada alanları yönet bölümünde kapak türünü düzenlemeye geliyorum. Şurada zaten burada da bakın şey olarak görünüyor. Sınırsız değil de sınırlı yaparsam Bakalım nasıl oldu. Bu sefer de tek bir radyo düğmesi şeklinde seçim yapabiliyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Tekrar şeye dönelim. Bu checkbox şekline çevirelim. Onay kutusu şekline. Şuradan çok seçim yapılabilsin. Şu ana kadar kaydetmedim. Bu değişiklikleri yapabilelim diye. Alanları kaydet. Ayarları. Hatta şuradan tekrar ya da böyle kalsın. Bakalım bir. Evet, geldi, gayet hoş görünümü. Şimdi şu kısımları da arkadaşlar burada bir şey daha bahsedeyim. Bu alanı bitirmişken. Mesela etiketlerin bulunduğu kısım hoş görünmüyor. Alt alta uzadı gitti. Kitabın kategorisi falan vesaire. Burayı açmışken. Şimdi bunu, şu alanı biz tek bir metin kutusunda ard arda girebiliyoruz. Hani bu etiket giriş formu deniyor buna. Virgül yazıp devam ediyorsunuz. Şimdi bunu da neydi bizim etiketler? Şuraya gelelim. Nerede etiketler? Bakın bunun buradaki listeyi açtığımızda da seçim listesi, bu demin seçtiğimiz liste şeklinde olacak. Onay kutuları, otomatik tamamlama, otomatik tamamlama, etiketler stili. Hatta kitabın kategorisini bile yapabiliriz. Burayı da onay kutuları ve onay düğmeleri yapalım. Daha hoş görünecektir. Muhtemelen bakalım nasıl olacak. O çok uzun oldu. Ama bence hoş oldu. Farklı bir görünüm şekli oldu arkadaşlar. Siz kendinize göre kitabın yazarı Volkan Aktaş, kitabın yazarlar kısmını nasıl yapabiliriz? Değiştirebiliriz. Burayı da yine etiket stili de yapabiliriz. Daha az tutması açısından. Yani şu an konunun daha iyi anlaşılması adına kitabın yazarı, etiketler stili şu şekilde Evet. Bu şekilde getirdik. Artık siz kendiniz deneme yanılma yöntemiyle kendi isteğinize göre bu şekilde şekil verebilirsiniz. Hemen bir şu verilerimizi girelim ve kaydedelim. Kitap fiyatı ne kadardı? Çek fiyatını girelim. 49 TL'ymiş. Hatta 49.50 yazalım ki virgül ondalık kısmında görelim. Kapak türü karton kapak olsun. Katkısı olanlar kim olsun? Murat YILMAZ olsun. Kendimizi yazalım. Bir tane de isim daha yazalım. Ahmet şöyle olsun. Mehmet. Biraz sallam oldu. Kitabımızın şöyle görünümüne de bir bakalım ve bu dersimizi burada sonlandıralım arkadaşlar. Nerede? Her yönüyle C, Sharp. Bakalım. Kitap fiyatı 49.50 TL. Bakın baş kısmına geldi. TL simgesi, kapak türü, karton kapak, katkısı olanlar Murat YILMAZ, Ahmet, Mehmet ve şu şeyde TL kısaltmasını kaldıralım. Nerede? Şu ayarlar kısmından kaldıracağız. Kitap fiyatı düzenle. TL kısaltmasını kaldıralım. Burayı kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Demin kaydedilemiyor demiştim. Sadece şu kısımda. Bakın kafa karıştırabilir. Demin değişmiyor demiştiniz. Şu alan ayarları bölümünü değiştiremiyoruz. Burada hatırlatma yapayım. Bakın kaydettikten sonra şu uyarı geldi. Veri tabanında bu alan için veri bulunduğundan alan ayarları artık değiştirilemez. Ama şu düzenle ilgili değiştirebiliyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi sayfamızı yenileyip dersimizi sonlandıralım. Evet, sadece TL simgesi kaldı ve bugünkü dersimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Diğer seçenekleri siz artık kendiniz deneme yanılma yöntemiyle uygulayabilirsiniz. Kafanıza takılan soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Takip ederek söylediğim gibi bu videoların daha geniş kitlelere ulaşması ve benim de bir hani şu an çektiğimiz derslerin birileri tarafından takip edildiğini görmem moral motivasyon açısından iyi olacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.